Merhaba, ben pedagog Gülşah Öztürk Erten. Anne babalar zaman zaman tartışma yaşayabilirler. Burada tabii ki çocukların mümkün olduğunca bu süreçte sizin yanınızda olmamasını tercih ederiz. Ancak aynı ortamda tartışma yaşandığında da dikkat edebileceğiniz bazı kurallar var. Öncelikle eşler birbirine karşı suçlayıcı bir dil kullanmamalıdırlar. Çocuğun taraf olabileceği bir durum haline getirmemek de gerekiyor. Çocuklar kendileri eğer bir taraf olmaya çalışırlarsa da burada müdahale etmeniz gerekir. Bunun anne baba arasında çözülebilecek bir konu olduğunu onlara söyleyebilirsiniz. Ayrıca çocuklar genellikle de okul öncesi dönemindeki çocuklar kendilerini suçlamaya meyillidirler. Dolayısıyla bu konunun onlarla alakalı olmadığını, onun yaptığı herhangi bir şey sonucunda yaşanmadığını onlara ifade edebilirsiniz. Çocuklar tartışma anında sizin yanınızda olmasalar bile odalarında bu sesleri duyabilirler. Dolayısıyla anne baba tartışma bittikten sonra sakinleşince mutlaka çocukla bir konuşma yapmalıdırlar. Onun duygularını anlamaya çalışabilirsiniz ve size karşı olan kaygılarını ifade etmesine izin verebilirsiniz. Yine onun suçu olmadığını, bu tartışmada onun herhangi bir payı olmadığını söyleyebilirsiniz ve ona olan sevginizin hiç değişmeyeceğini anlatabilirsiniz.